Saat 11. Küçük bir market yapalım bakalım. Şurada dokun bana mı yazıyor? Tesettürlü bebekler. Tomurcukmuş bir de. Ya. Böyle bebekler tomurcuk oluyor genelde. <laughs> 550 lira. Yine mi ya ayakkabı bağcığım, yine mi? Kırıp döktükten sonra özür dileyebilmek de güzel bir erdemmiş gerçekten. Herkesin yapamadığı bir durummuş yani. Çünkü neden biliyor musunuz? Beceriksiz her konuda beceriksizdir. Ve önemli olan insanlara nezaketli davranmaktır. Kırdığında özür dileyebilmektir. Affedersin diyebilmektir. Peki havanın muhteşemliği? 12.30. Kızçemi almaya gidiyorum. Az önce YouTube'u açtım. Biri şey diyor, ünlü biri. Ünlü birinin eşi ünlü. Hatta şu Yaprak Dökümü'nde oynamıştı. İsmini hatırlarsam şuraya bir yere yazarım. Siz de kendinizi diyor ara ara çocuklarınızın geleceğini düşünürken mi buluyorsunuz? Hayallerini gerçekleştirebildi mi? Derken videoyu kapattım. O kadar saçma geldi ki. Ve diyorum ki yani hayallerini gerçekleştirebilirse gerçekleştirmiş olur. Gerçekleştirememişse gerçekleştirememiştir. Bu arada manzara çok güzel değil mi? Şu teyzeleri çekmemeye çalışıyorum. İnsanların haberi yokken onları arkadan da olsa çekmek hoşuma gitmiyor. 2018'de vlog çekiyordum. O zaman da insanları çekmeyi sevmiyordum. Ve istemiyordum. Çünkü her şeyi affederim diyor Allah. Kul hakkını asla. İnsanları habersiz, izinsiz çekmek doğru bir şey değil. Ve vlog çeken bütün insanlar bu hatayı mecburen maalesef yapıyorlar. İşte bu yüzden çok riayet ettiğim için bazı dini, insani hassasiyetlere Kışın geldiğinin en güzel resmi. Kışı sevmem ama bu görüntüde evet seviyorum. Çok hızlı bir çekim oluyor. İşimin gücümün arasında hemen hamuru koydum. Uzun baştan bir video çekmek isterdim ama inşallah başka sefere. Şimdi katlayıp kabına koyacağım. Zeytinli, cevizli ve baharatlı ekmeğimi. İşimdeyim ve gücümdeyim. Etrafımda olanlar, olup bitenler hiç umurumda değil. Yanımdan gelenler, geçenler, söylenenler, çok takılmıyorum. İşime, gücüme bakıyorum. Sevdiğim şeyleri yapıyorum ve yapmaya da devam edeceğim. Kimse için sevdiğim şeylerden ve yapmak istediklerimden vazgeçmeyeceğim. Bir süre sardım. Biraz ara verdim. Çamaşırları topladım. Saat 6'ya geliyor. Şimdi ikinci ve mümkünse de üçüncü sırayı sarmaya geldim. Az önce yemek yedik. Domatesli, zeytinyağlı fasulye vardı yemekte. Çok azıcık kalmıştı. Ama bayağı vardı yani. Az önce yere döküldü. Tam da şu bölgeye. Kıpkırmızıydı burası. Eyvah dedim yani halıyı toplayacağız herhalde, yıkamaya falan göndereceğiz. Yani şuralarda çok belli belirsiz böyle pembelik. Çok dikkat ettiğinizde bakın. Çok diplerde. Ama genel olarak şöyle baktığınızda hiçbir şey yok. Yani şurayla şuranın arasında hiçbir fark yok. Bütün bu hünerin sahibi şu. Bunu da internette görmüştüm. Lekeleri çıkartıyorlar vesaire. Bir keresinde çay dökülmüştü. Çayı çok güzel çıkardı. İnanın yani çay lekesi kalmadı. Tamam dedim yani çay da kahvede bundan sonra budur. Ama domates ve salça gibi bir lekede hiç yani şansımın olmadığını düşünüyordum. Hiçbir ihtimalle temizleyemeyiz derken yani söylenildiğinden çok daha fazlası bence. Yani bunu alın internetten, alın aldırın yani. Tavsiye ediyorum. Dün salonla Bu yatak odasının perdesini, güneşliğini yıkamıştım. Eşim de evdeyken taktırmıştım. Şimdi kızların odasının tülünü yıkadım. Diğerleri zaten temizdi. Şöyle çektim perdeyi. Karşısına geçtim. Oh mis dedim. Sonra kendimle çeliştim bir anda. Şşt dedim. Hatice ne oluyoruz? Yaşlanıyor musun nedir? Dedim ki yani herhalde yaşlanıyorum. Yani yıkanmış perdenin karşısına geçip oh mis dediysem bence, yani kendi adıma konuşuyorum, bence yaşlanmışım. Çünkü umursamazdım yani. Yıkandığı zaman yıkanmıştır benim için. Ama şimdi karşısına geçip sanki bununla mutlu mu oldum ben, ne yaptım bilemedim. Bu havalar Kasım ayında neden bu kadar güzel? Ve gerçekten havayı çizdikleri için mi bu kadar aynen Haziran öncesi gibi sıcak? Mesela üstümde şöyle tek kat müslin, altında da bir tane bluzum var. Üşümüyorum ama. Uzun zamandır bir şey fark ediyorum. Böyle insani ilişkilerimde diyeyim. Ve sanırım da yanlış hissetmiyorum. Evet, bu hissettiğim, bu anladığım, farkındalığın oluştuğu o durum ile yüzleşmek kolay olmadı benimle. İlk yüzleştiğimde hayır dedim. İnkar ettim. Yani kabullenemedim daha doğrusu. Hayır dedim, yani bunu değiştiremem. Çünkü beni ben yapan bu aslında. Veya beni ben yapanlardan bir tanesi bu diye düşünmüştüm. Yine bu tarz şeylerle karşılaşıyorum vesaire. Dün bir anda <laughs> dolmayı sararken <laughs> bir aydınlanma yaşadım galiba. Şeye karar verdim. Ya bilmiyorum, belki de siz de aynı şeyi muhakkak hani başınıza geliyordur ve yaşıyorsunuzdur. Olaylara, özellikle de insanlara belli kalıplar, belli anlamlar yüklemeyi seviyor bazı insanlar. Bunlardan bir tanesi benim. Bazı insanlar hiç kalıplar ve anlamlar yüklemezler olaylara, insanlara. O anı yaşarlar, ter geçer. Hatta o günü hatırlayamaz bile birçoğu. Benim böyle nesnelerle, virane bir evle bile, kullandığım <laughs> 20 yıllık, 10 yıllık bir ayakkabıyla bile, kullandığım çok basit bir kumaş, bir kağıt parçasıyla bile inanılmaz derecede bir bağ kuruyorum. Anlamlar da yüklüyorum. Hatta şu son zamanlarda çok duyuyorum. Bazı insanlar bazı insanlara canım diye hitap ediyor. Yani direkt tanımadığınız birisine bile birisi size yol sorsa canım şuradan dön falan. Ya canım benim için o kadar özel ki ve özel kişilere söylenmeli. İnsanın eşine, çocuğuna, annesine, arkadaşına söyleyebileceği bir kelime diye düşünüyorum. Hala da aynı fikirdeyim. Ama insanlar çoğunlukla bu tarz kelimeleri herkese söylüyorlar. Ve bana göre kelimelerin de içi boşaldı. Hatta şu günümüzde şarkıların da içi boşaldı, şiirlerin de içi boşaldı. Yani sözlerin bir anlamı yok. Herkes herkese istediği şeyi söylüyor. Arkadaşına, bir insan arkadaşına aşko diyor. Aşko diye hitap ediyor. Hiç tanımadığına bile aşko diyebiliyor. Yani o aşk kelimesi ki ne kadar kutsaldır. Tek bir kişiye söylenir, tek bir olayda söylenir mesela. Anlamlıdır yani ama günümüzde her şeyin içi o kadar boşaldı ki. Sanırım bu da bana aslında bir yerde ders ve teşvik oldu. Beni gaza getirdi bu anlamda. Kendime gelmeme, silkelenmeme. Çünkü dediğim gibi ben herkese söylerken mesela çok yakın arkadaşlarıma bacım demeyi isterdim. Çünkü kız kardeşim yok. Kız kardeşi eksikliğini çok yaşadım. Bu yüzden de hep bir bacım olsun istemiştim. Yakın arkadaşıma da böyle bacım diye hitap etmeyi isterdim. Sonra baktım ki karşı tarafın benim onu gördüğüm gibi görmüyor. Benim ona yaklaştığım gibi yaklaşmıyor. Benim onu düşündüğüm gibi düşünmediğini gördüm. Tabii bu görmeler benim çok canımı acıttı ilk zamanlar. Artık canımı acıtmıyor. Bunu bir belirteyim. Artık hiçbir şekilde canımı yakmıyor bu tarz davranışlar. Eskiden çok canımı yakardı ve nasıl başa çıkacağımı bilmezdim. Demek ki dedim günümüzde artık insanlar herhalde ki ben 2025'e çok ayak uyduramadım. İnsanlar kelimelerin içini boşalttığı için benim söylediğim de havada kalıyor. Yani sadece bana göre anlamlı, sadece bana göre kıymetli ve değerli. İnsanlar bu kıymeti, değeri almak istemiyor. Aslında almak istese alır. Alınmayacak bir şey değil çünkü karşı taraf sana değer veriyor. Sen de aynı değerle ona cevap versen çok güzel olmaz mı? Ama uğraşmak istemiyor. Değerli görmüyor, değer vermiyor, değer görmüyor veya benim ona baktığım gibi bakmıyor. Dolayısıyla bu tek taraflı sevgiyi, tek taraflı ilgiyi artık bütün çevreme vermemeye karar verdim. Hatta bu bazen eşime de ve bazen çocuklarıma da. Yani gereksiz ve fazla ve aşırı hiçbir şeyi, sevgiyi ve ilgiyi ve tepkiyi vermiyorum. Vermek de artık istemiyorum. Son zamanlarda bu farkındalığı fark ettim. Dün akşam da dank etti resmen. Yani kafama dank etti. Çünkü Böyle olması gerektiğine inanıyorum artık. Kimseyi anlamlandırmıyorum. Atıyorum telefon rehberimdeki herkes benim için aynı. Telefon rehberimdeki herkes dedim yani ailem dışındaki herkes. Bütün arkadaşlarım aynı statüde. Bütün arkadaşlarımı aynı kefeye koyuyorum. Çok yani şu beş parmağı geçmeyecek derecede belki vardır. Onlarla da zaten çok iletişime giremiyorum. İşte kimisi benden atıyorum 10 yaş büyük, kimisi uzakta oturuyor. Dolayısıyla çok fazla temas da hani görüşme anlamında olmadığı için çok nadir görüştüğümüz insanlar bunlar. Benim görüştüğüm insanlar. O yüzden bu farkındalığı edindim. Gereksiz bağı kurmamaya karar verdim. Çünkü ben gerçekten artık verdiğim kadar değer almak istiyorum ve aldığım kadarını da karşı tarafa vermek istiyorum. Aldığımdan daha fazlasını karşıya vermek beni çok fazlasıyla, ziyadesiyle yıprattığı için artık bu tarz toplara girmemeye karar veriyorum. Kendime de söz veriyorum. Kendime söz verirken belki sizin de başınıza geldiği için bunu sizinle paylaşıyorum. Biliyorsunuz benim kanalım vlog'dan daha da ziyade podcast gibi bir kanal. Görüntülü podcast aslında. Görselli, sesli, huzurlu ilişkiler kurmak istiyorum kendi adıma. Çünkü kendimi öbür türlü gerçekten çok huzursuz hissediyorum. Yani tek taraflı olunca huzur bulamıyorsunuz. Sevginizin karşılığını alamayınca, kıymet verdiğiniz kişilere kıymetin karşılığını alamayınca bu sefer de siz sadece vere vere tek başınıza yani ne kadar, daha ne kadar diyorsunuz sonra, nereye kadar? Yani hislerimde çok yanılmam. Çünkü müminin ferasetinden korkun diyor Peygamberimiz. Ben de bu anlamda çok hisli olduğumu düşünüyorum. Doğru hissettiğimi düşünüyorum. Böyle. Dünyadayken zar zor hatırlanıyoruz. Öldükten sonra hiç hatırlamayacak bu üzüldüklerimiz. Evet, şu an mezarlığın yanından geçerken de bu farkındalığa eriştim. Bir sürü araba var. Hepsi gidecek yarın. Herkes işinde gücünde. Kimse kimseyi umursamayacak. Şu börek en sevdiğim börek olabilir. Bayağı da olmuştu. Aylar aylar. Hangi 5, hangi 6 ay. Özlemişim. Ama bir ağırlık çöktü. Yani şöyle bir yatıp uyuyasım var.
Eskiden yalnızlıktan çok böyle dertliydim bu konuda. Kendime dertleniyordum. Etrafımda bir yardım isteyeceğim veya bir şey olsa anlatacağım kimse yok diye. Etrafında insanlar olan, kalabalık olan insanların da yalnızlığını gördükçe aslında benim yalnızlığım dert değilmiş diyorum yani yalnızlığın. Bir tane ilahi var. Derman arardım derdime. Derdim bana derman imiş. Böyle bunaldıkça, daraldıkça bu ilahiyi dinliyorum. Gerçekten bana ilaç gibi iyi geliyor. Beni iyileştiriyor. Bu arada <laughs> ısıtma tenceresinden dolma yiyenler. Isıtma tenceresinden dolma yiyorum. Çünkü neden tabak kirleteyim? Sabahları çocuklara ekmek arası yapıyoruz beslenmeye bazen. Filenin de paketleri güzel oluyor. Dedim güldürme beni. Yani ben çok bir fark göremiyorum şekli dışında. Benim ekmeğim daha lezzetlidir. Bazen oluyor böyle videonun sonu gelmiyor. Rutinler, çocuklar, hayatı da kaçırmadan video çekmeye de çalışınca arada oluyor böyle şeyler. Amacım sizinle biliyorsunuz ki yol arkadaşlığı yapmak. Düşüncelerimi, fikirlerimi, aldığım dersleri, hayata bakış açımı sizinle paylaşmak. Benimle aynı düşünen, aynı düşünmeye çalışan, aynı yolda yürümeye çalışan arkadaşlarımı bulabilmek. Umarım severek ve beğenerek dinlemişsinizdir. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.